Selam arkadaşlar, bugün Kayra ile birlikte şöyle şey bir şeyler yapacağız arkadaşlar.
Şu cüzdanı, cüzdan. Cüzdan.
O zaman hemen geçelim.
Cüzdan.
İlk bir liramızı atalım Kayra.
Cüzdan.
Attık, bekle bekle. Buraya basma. Hangisini alacaksan şey yap. Şu an yapacak Kayra. Hangisini alacağını belirledin mi?
Hayır.
Hangisi?
Cüzdanı alacağım.
Cüzdan o zaman. Bakalım cüzdanı alabileceğim mi? Bas. Hadi. Bırak bırak. Alamadın.
Geçen.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Cüzdan şurada be.
Bekle. Şimdi ben neyi alsam? Şu yumurtaları almaya çalışacağım. Şöyle şuradan. Yumurta almaya çalışacağım.
Ama bence ben
Evet arkadaşlar. Daha bir lira daha var. Bunu da sen kullan. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Şöyle geldiğinde alta gelecek. Hadi. Hadi. Şu an aldı ama bıraktı ya. Gel bir daha atalım. Getir bana parayı.
zaten ben bu benim.
Arkadaşlar şimdi Kayra bir daha atacak.
Neyi?
At oraya. Evet. Şimdi hangisini alacağım? Ya cüzdanı alma senin. Sen zaten kızsın. Cüzdanı ne yapacaksın? Topları alır diye düşündüm ama almadı. Sen de mi top alacaksın? Arkadaşlar Kayra da top alacak. Hadi hadi. Tamam çek elini çek elini hadi hadi. Alamadı arkadaşlar. üç lira gitti. Alamadık Kayra. Kayra mutsuz. Alamadık.
Ay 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 ay.
<laughs> Alamadık Kayra. Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.